Merhaba arkadaşlar, İndirimli Saatler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Şok Market 25 TL ve üzeri alışverişlerinizdeki indirimli ürünler kataloğunu hep birlikte inceleyeceğiz. Videolarımızın devamı için destekleriniz çok önemli. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Persil jel deterjan sık yıkananlar için 2,5 litre 289 lira yerine 159 lira. Pınar %1 yağlı süt dörtlü paket 152 lira yerine 119 lira. Fairy Losyon sıvı bulaşık deterjanı 1500 ml 184 lira yerine 89 lira. Selin limon kolonyası 400 ml 129 lira yerine 65 lira. Kellogg's Coco Pops mısır gevreği 700 gram 149 lira yerine 75 lira. Vanish Oxy Action leke çıkarıcı renkliler için 480 gram 240 lira yerine 140 lira. Şölen Bombastik fındıklı bar 5'li paket 175 gram 55 lira yerine 39 lira. Rexona Mask deodorant 150 ml 159 lira yerine 95 lira. Dove yoğun onarıcı şampuan 350 ml 159 lira yerine 85 lira. Biscolata Stars sütlü altılı paket 225 gram 55 lira yerine 39 lira. Nestle Damak Lokum 60 gram 74 lira 50 kuruş yerine 39 lira. Tat Sıkı Dostlar ketçap ve mayonez ikili set 119 lira yerine 75 lira. Dove Orijinal Rolon 50 ml 199 lira yerine 99 lira. Fanta portakal aromalı gazoz altılı paket 135 lira yerine 90 lira. Duru duş jeli Orkide 650 ml 170 lira yerine 85 lira. Ülker vişne aromalı pirinç patlaklı çikolata 178 gram 135 lira yerine 85 lira. Palmolive Naturals duş jeli siyah orkide 650 ml 199 lira yerine 85 lira. Nestle 1927 bademli sütlü çikolata üçlü paket 195 lira yerine 99 lira. Coca-Cola kutu 9'lu paket 280 lira yerine 190 lira. Ülker Hanımeller fındıklı altılı paket 492 gram 87 lira yerine 60 lira. Signal White diş macunu 75 ml 189 lira yerine 75 lira. Colgate Optic White parıldayan beyazlık ikili paket 249 lira yerine 99 lira. Neutrogena jel vücut losyonu 400 ml 349 lira yerine 150 lira. Fuze Tea kavun ve çilek aromalı içecek altılı paket 193 lira yerine 125 lira. Pınar limonata dörtlü paket 139 lira yerine 85 lira. Lipton Altın Harman demlik poşet yüzlü paket 165 lira yerine 90 lira. Jacobs ikisi bir arada 16'lı paket 109 lira yerine 59 lira.
Torku Premio bisküvi 330 gram 50 lira yerine 30 lira. Rexona Mystic Love deodorant 150 ml 159 lira yerine 95 lira. Hellmann's ketçap ve mayonez ikili paket 195 lira yerine 90 lira. Torku tam buğdaylı bisküvi 393 gram 50 lira yerine 30 lira. President tam yağlı kaşar peyniri 400 gram 199 lira yerine 119 lira. Duru parfüm jel Okyanus 650 ml 170 lira yerine 85 lira. Dove deodorant Lotus Spray 150 ml 199 lira yerine 99 lira. Pritt boyama seti 249 lira yerine 169 lira. Anavarza süzme çiçek balı 325 gram 189 lira yerine 119 lira. Sleepy Extra ıslak havlu üçlü paket 99 lira yerine 70 lira. Kellogg's Coco Pops kakaolu buğday gevreği 1 kilogram 180 lira yerine 99 lira. Dove deodorant 150 ml 199 lira yerine 99 lira. Garnier Serum 30 ml 299 lira yerine 160 lira. Nescafe Klasik Ekonomik Paket 300 gram 350 lira yerine 235 lira. Privacy Gold Woman deodorant 200 ml 180 lira yerine 99 lira. Selin Çiçek Buketi Kolonya 400 ml 129 lira yerine 65 lira. Orchid Platinum gece ve gündüz 24'lü paket 199 lira yerine 125 lira. Sleepy Natural gece hijyenik pet 18'li paket 70 lira yerine 49 lira. Sprite gazoz 4'lü paket 171 lira yerine 115 lira. Coca-Cola cam şişe 4'lü paket 95 lira yerine 65 lira. Unibaby ıslak mendil 4'lü paket 99 lira yerine 70 lira. Omo Express beyaz ve renkliler için 1480 ml 249 lira yerine 149 lira. Privacy Goldman deodorant 200 ml 180 lira yerine 99 lira. Bingo Pro Max bulaşık makinesi kapsülü 40'lı paket 371 lira yerine 175 lira. Vanish Oxy Action leke çıkarıcı beyazlar için 480 gram 240 lira yerine 140 lira. Coca-Cola Zero altılı paket 145 lira yerine 95 lira. Duru sıvı sabun vanilya 3 litre 210 lira yerine 99 lira. Burn enerji içeceği dörtlü paket 145 lira yerine 95 lira. Fuze frambuaz ve böğürtlen aromalı içecek altılı paket 193 lira yerine 125 lira. Şölen Bombastik Hindistan cevizli bar beşli paket 79 lira yerine 49 lira. Papia BioCare tuvalet kağıdı 12'li paket 189 lira yerine 95 lira.
Privacy Man deodorant 200 ml 180 lira yerine 99 lira. Privacy Woman deodorant 200 ml 180 lira yerine 99 lira. Pepsi Cola Max dörtlü paket 152 lira yerine 100 lira. Sprite kutu altılı paket 145 lira yerine 95 lira. Nature Bees Daily balık yağı çocuklar için 150 ml 254 lira 90 kuruş yerine 125 lira. Perwoll sıvı deterjan renkliler için 2 litre 199 lira yerine 89 lira. Fuze Tea limon dörtlü paket 152 lira yerine 105 lira. Colgate Total orta diş fırçası 1+1 155 lira yerine 75 lira. Asperox Sparks bulaşık makinesi kapsülü 40'lı paket 329 lira yerine 159 lira. Pril sirke etkili bulaşık deterjanı 1100 ml 119 lira yerine 65 lira. Emotion 150 ml Violet deodorant ve 250 ml duş jeli avantajlı paket 249 lira yerine 135 lira. Rexona Ocean deodorant 150 ml 159 lira yerine 95 lira. Cif Spray Power Shine Mutfak 750 ml 132 lira yerine 75 lira. Fuze Tea karpuz aromalı içecek altılı paket 193 lira yerine 125 lira. Nestle fındık kremalı gofret 12'li paket 100 lira yerine 65 lira. Domestos yoğun kıvamlı çamaşır suyu 73 lira 95 kuruş yerine 40 lira. 7 gün portakal aromalı gazoz dörtlü paket 152 lira yerine 100 lira. Tüm ürünler stoklarla sınırlı olup bölgesel olarak farklılıklar gösterebilmektedir. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Hoşça kalın.